Herkese merhaba. Sekans Futbol kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Football Manager iki bin yirmi dört oyununda tercihler kısmında, yani oyuna ilk başladığınız noktada aslında bilmeniz gereken bazı durumlar var arkadaşlar ve tercihler menüsü benim bu konuda öncelikli olarak gördüğüm bir ekran. Yani siz Football Manager oyununa hiçbir şekilde daha önce oynamadıysanız bu oyunun bazı temel durumları var. Bunları da tercihler menüsünden sizlere aktarmak istiyorum. Bu videomda sizlere tamamıyla tercihler menüsünü göstereceğim ve sonrasında oyunu daha iyi bir şekilde algılayabileceksiniz. Yani Gürkan abi, tercihler kısmına girdiğim zaman beni neler bekliyor? Şunlar bekliyor. Öncelikle burada dil seçeneğiniz İngilizce ya da başka bir dilde olabilir. Buradan Türkçeyi seçiyorsunuz. Para birimini ayarlayabiliyorsunuz. Ve burada ölçekleme kısmında belki sizde standart boyutta görünebilir. Yani bu nedir abi? Şöyle, standart boyut yüzde yüz, yani bizim ekranımızın daha büyük ve yazıların bana doğru daha iyi geldiğini düşünün. Ölçekleme kısmında ben bunu uzaklaştırdığım durumda burada gördüğünüz gibi ekrana daha uzaktan bakarak oyunuma devam edebiliyorum. Bir diğer önemli husus benim bu konuda bilgisayarınızın özellikle dahili belleği ya da grafik kartının seviyesine göre oyunun bir grafik kalitesini seçebilirsiniz. Ben şu an yüksekte çalışabiliyorum ama siz kendi bilgisayarınıza göre bunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Müzik seviyesi. Ben genelde F M oynarken F M'nin kendi sesini, özellikle maç motoru sesini kapatıyorum. Bunu buradan yapabilirim. Diğer tarafa geçiyorum. Gelişmiş menüsü benim en öncelikli olarak göstermek istediğim alan burası. Çünkü burada bazı durumları ayarlamanız gerekiyor. Örnek veriyorum. Abi ben oyuna başladım. Otomatik kayıt seçeneğini seçmem gerekiyor mu? Seçmeniz gerek, gerekir. Yani seçmeniz iyi olabilir. Peki kaydı seçtim. Bunu ben her hafta mı kaydedeceğim? Aylık mı? on beş gün mü? Yani siz oyuna başladığınız noktada oyun gün gün, hafta hafta geçtikten sonra mı kaydetsin otomatik olarak, aylık mı, üç aylık mı? Benim tavsiyem, ben genelde aylık kullanıyorum. Ve bunları üçlü otomatik olarak kayıt yapması, bu bence yapmanız gereken durumlardan biri. Çünkü neden? Siz burada özellikle örnek veriyorum bazı noktalarda kayıt dosyanızda problem olduğu durumda bir geri bir backup'ınız, yani bir kayıt dosyanız olması iyi olacaktır. Bir diğer husus çevrimiçi oyun ayarları. Arkadaşlar F M'yi kendi arkadaşlarınızla birlikte çevrimiçi oyun ayarlarından yaparak kurabilirsiniz. Bunun için Steam ya da Epic üzerindeki listedeki arkadaşlarınızı buradan giriş yaparak giriyorsunuz. Daha sonra arkadaş listesindeki arkadaşlarınıza herhangi biri diyorsunuz. Sunucu adını veriyorsunuz. Şifreyi kullanıyorsunuz ve işlemlere başlıyorsunuz. Geldik tema rengine. Bu bizim aslında tema rengi dediğimiz tema ayarlama değil. Mevcuttaki değerleri görüyorsunuz orada. Oyuncu profilleri var, özellikler var. Bunların mükemmel neden yeşil olmuş, neden sarı olmuş, ortalamalar neden beyaz buradan yapılıyor arkadaşlar. Dilerseniz bu eşik değerlerini buradan arttırabilir, azaltabilirsiniz. Bu tamamıyla size bağlı bir durum. Tekrar geliyorum. Kısa yollar var. F M'yi çok oynayan insanlar genelde kısa yolları çok kullanırlar. Burada da kısa yollar arkadaşlar devam et butonu boşluk space bar'dır. Bunu dilerseniz gelip buradan kaldırabilir ya da ekleyebilirsiniz. Bu tamamıyla sizin kendinize ait yapabileceğiniz bir kısa yol ekranı. Bu gerçekten de uzun süre kullandıktan sonra bir kısa yol atayım fikriyle gelebiliyorsunuz. Geldik genel kısma. Şimdi arkadaşlar tam ekran modu var. Pencere modlarınız, buradan modları ayarlayabilirsiniz. Resimler dediğim gibi uzaklaştırma yapabilirsiniz. Temanız varsa, örnek veriyorum ben burada bir taraftar skin temam var ama Football Manager'in şu an orijinal temasındayım. Dilerseniz burada temalarınızı değiştirebilirsiniz. Renk körlüğü modu, bu genelde renk körlüğü ile ilgili sıkıntı yaşayan kişiler için geliştirilmiş opsiyonel bir özellik. Ben buna şu an burada değinmiyorum ama buradan yapabilirsiniz. Dil modunda arkadaşlar bir oyun dili var. Bir de oyun dilinin içerisinde bazı ekranlarda farklı dil opsiyonları da seçebilirsiniz. Bunu mesela bazı arkadaşlar kariyerlerinde İngilizce, Almanca, İtalyanca farklı farklı dil opsiyonları özelleştirerek kullanabiliyor. Bu da böyle bir ekran eklenmiş. Affedersiniz. Tekrar geliyorum. Para birimi. Avro kullanıyorum. Dolar yapabilirsiniz. Maaş baremi sizde aylık olabilir. Bunu yıllığa çevirebilirsiniz. Ben şu an aylıkta kullanıyorum. Grafik kalitenizi arkadaşlar buradan yüksek dediğim gibi seçtiniz. Burada önemli bir noktaya gelmek istiyorum. Çünkü burası genelde aktarılmıyor. Şimdi sizin dosyalarınızı, örnek veriyorum temalarınızı, editör datalarınızı yüklediğiniz yer burası. Fakat siz bu klasörün konumunu değiştirebilirsiniz. Yani nasıl abi? Klasörü değiştir dediğiniz noktada buradan eğer siz kendi D sürücünüzü seçerseniz ve burada F M yirmi dört ekranında klasörü seç dediğiniz noktada artık mevcut, örnek veriyorum ben bu se-, klasörü seçtim. Artık bu klasör üzerindeki yerdeki dosyalarımdan benim yeni konumları alır. Mesela F M yirmi dört dedim, Sports Interactive dedim. Bakın burada benim F M iki bin yirmi dört datam var. Ben dedim ki buraya kadar seç. Aynısını yaptım. Burada dikkat etmeniz gereken, D'de eğer bir klasör oluşturuyorsanız Sports Interactive ve Football Manager iki bin yirmi dört diye adlandırın. Tekrar geliyorum. F M yirmi dört diyorsunuz. Sports Interactive dediniz. F M Football Manager iki bin yirmi dört ve burada ilgili dosyalarınızın konumunu belirliyorsunuz. Bu size ne avantaj sağlıyor? Şu avantaj sağlıyor. Örnek veriyorum, temaların boyutu yüksek olabilir. Logoların, takım logolarının, takım böyle formalarının boyutları C sürücüsünde farklı ya da fazla yer kaplayabilir. Bunun için de burada lokal kısmını, yer kısmını değiştirebilirsiniz. Kayıt kısmı yine burada var. Reklamlar, panoları ben kapatıyorum. Profil fotoğrafı buradan ekleyebilirsiniz dilerseniz. Ve tekrardan geliyorum. Arayüz kısmı. Arayüz kısmında şuna değinmek istiyorum. Tema yüklediğiniz durumda arkadaşlar yeni temalarınızda şu alanları yenilemeniz gerekiyor. Çünkü tercihler menüsünde yaptığınız her onaydan sonra temamızın yenilenmesi gerekmektedir. Bunu seçin lütfen. Eğer seçmezseniz, örnek veriyorum, temayı yüklersiniz ama temanın işlevselliği ya da ona uygun olan özelliği yüklememiş olur ekranda. Tekrar değiniyorum. Arayüz kısmında temalarınızın sayfa yüklemesini azaltmak için ön belleği kullan ve temayı yenile kısmı seçilmesi gerekiyor. Buradaki önemli kısım bunlar. Diğer kısımlar çok önemli değil. Geliyorum biçim kısmına. Burada zaman zaman para birimleri, maaşlar ya da oyuncunun işte kilosu, boyu, bunların neyini gösteriyor? Parametrelerini gösteriyor. Burada özellikle şunu söyleyebilirim. Para biriminiz, maaş paramınız, aylık mı yıllık mı, bunlar önemli. Bunun yanı sıra da diğer durumlarında çok fazla sizi alakadar eder bir durum değil. Geldim maç kısmına. Bu mesela önemli bir nokta. Neden? Şimdi grafik kalitenizi yüksek seçebilirsiniz ama maçtaki, örnek veriyorum, oyun motoru üç D olarak aktığı için bunun bir kalitesinin F P S kare sayılarını belirleyebilirsiniz. Ya da görsellik kalitesini ben abi düşürmek istiyorum, nereden yapabilirim dersen buradan yapıyorsun. Gölge kalitesini, doku kalitesini, taraftar kalitesini buradan kendi ekran kartına göre düşürebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar önemli. Ya da bazen mesela bana soruyorlardı, abi maç içerisinde oyuncuların isimlerini göremiyorum. Buradan yapıyorsunuz arkadaşlar.
Bilgi pencerelerini buradan isterseniz kapatabilirsiniz. Gol olduğu zaman spikerin alt yazısı yanıp sönsün. Bunu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani her şey tercihler menüsü içerisinde size sunuluyor. Hesaplar kısmında F M F C üyeliğiniz varsa rekabet modu için hesabınızı bağlayabilir. Epic hesabınızı aynı şekilde de buradan girişini yapabilirsiniz. Genel itibariyle tercihler menüsü bizim oyunun ana girişi noktasında çok çok değerli bir durum. Dolayısıyla bence bunu çok iyi bir şekilde anlamanız sizin oyunu ilk bakışta anlamanız açısından çok değerli arkadaşlar. Bir sonraki videomda sizlere transfer yamasını nasıl yükleneceğini ve dediğim gibi yer kısmını bir kez daha göstereceğim. C yerine D'ye nasıl kurulacağınızı göstereceğiz ve bu şekilde de videolarımız devam edecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese keyifli F M'ler.